Virüsün insandan insana geçtiğini sakladı, pandemiyi iş işten geçince açıkladı. Tüm bu suçlamaların hedefindeki Dünya Sağlık Örgütü hesap verecek. Birleşmiş Milletler üyesi 193 ülke örgüt hakkında soruşturma kararı aldı. O soruşturma beklenirken virüsün aldığı canlar 321 bine yaklaştı.
Yüz binlerce kişi öldü, milyonlarcası işsiz kaldı. O hep geç kaldı. Şimdi hesap verecek. Birleşmiş Milletler üyesi 193 ülke gerçekleri saklamakla suçlanan Dünya Sağlık Örgütü hakkında uluslararası soruşturma kararı aldı.
It's precisely because we want the fastest possible
O soruşturma beklenirken bazı ülkelerde restoranlar, kafeler, müzeler, sinemalar ve ibadethaneler açıldı. Kimi spor salonlarına döndü, kimi de kumarhanelerin önünde kuyruğa girdi. Tedirgin normalleşme başlarken yine uyarı geldi.
Yani virüs bizim için sürekli bir tehdit olacak.
213 ülkede enfekte olanlar 5 milyona, hayatını kaybedenler de 321 bine yaklaştı. Kayıpların ilk 3 adresi değişmedi. Amerika'da 92.064, Birleşik Krallık'ta 34.796, İtalya'da 32.007 ölüm kaydedildi. Brezilya'da virüs kontrolden çıktı. Ölü sayısı 17 bine dayandı. Devlet başkanı maske taktı ama eleştirileri yine takmadı. Fransa'da bir iş insanı ekonomideki korona deliği için Da Vinci'nin tablosu Mona Lisa'nın satılmasını önerdi. Ünlü esere 50 milyar euro fiyat biçti. Latin Amerika'da protestolar, Hong Kong meclisinde ise Çin kavgası vardı. O kavgada sosyal mesafe böyle sıfırlandı. Amerika'daki kalabalık sokak partisi polis baskınıyla sona erdi.